Arkadaşlar size bugün patlıcandan muhteşem bir yemeğim var. Eminim yemeği beğeneceğinizden hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Patlıcanlarımızı soyduk. Hemen şöyle bir gösterelim. Patlıcanları doğrarken dışından değil içinden doğrayacağız. Şu kabuk ne yapar? Bıçağı kaydırır, elimizi keser. Çok fazla ince doğramayacağız ki eriyip yemeğin içinde kaybolmasın. Gözümüzü de doldursun, çamur gibi bir kıvamda da olmasın. Patlıcanları doğradık, hemen tepsimizi alacağız. Tencere yemeği yapacağız. Soğanlarımız biraz iri olacak. Hemen şöyle iki üç tane de biber kızartacağız içine. Tavuklarımız çok fazla iri olmasın. Ee, bu ocağın içinde suyu yedikçe şişer. Ee, görüntüsü şekli güzel olmaz. Şöyle bir irilik yeter. Tenceremizin altını yaktık. Hemen bir yağ ilave edeceğiz. Bu yağı biraz çok ilave edeceğiz. Bütün yemekte bu yağı kullanacağız. Önce yağımızın bir ısınmasını bekleyeceğiz. Yağımız ısındı. Patlıcanları diziyoruz içine. Patlıcanları bir tur kızarttık. Çok fazla kızartmayacağız. Sadece lezzet için kızartıyoruz bunu. Hemen ikinci tur patlıcanlarımızı da atıyoruz. Evde kişi sayısına göre hesaplayabilirsiniz. Bir tane orta boy patlıcanı bir kişiye göre hesaplayın. Porsiyonda şaşırma yapmazsınız. Patlıcanları hafif kızarttık. Soğanını atıyoruz. Soğan da alıyoruz içinden. Biberleri de şöyle bir alazladık. Onları da bir kenara alalım.
Tavuğumuzu kavurmaya başladık. Sıcak tavuğu attığımız için tavuklarımız ne oldu? Balon gibi oldu. Suyu içinde kaldı. Hemen içine üç diş sarımsak atıyoruz. Sarımsakları da sıcakta bir yakıyoruz şöyle hafiften. Bir yemek kaşığı tepeleme salça atıyoruz. Salçayı dışarıda da üstünden verebilirdim. O zaman ne olurdu yemeğimiz? E, salça çiğ olurdu. İstediğimiz lezzeti yemeğimizde bulamazdık. Su ayarlamasını en son yapacağız. Salçamızı da iyice kavurduk. Hemen bir üç su bardağı su veriyoruz. Ocağımızın altını kısıyoruz. Asıl en önemli işleme geçiyoruz. Önce bir tuzunu atalım. Daha sonra bu tuz atma şansımız olmayacak. iki çay kaşığı tuz. iki çay kaşığı pul biber. bir çay kaşığı karabiber. Şöyle bir baharatı yedirelim. Soğanlarımızı üzerine bir serpelim. Soğanlardan sonra patlıcanları dizmeye başlıyoruz. Patlıcanları dizdik, biberlerini dizeceğiz.
Şöyle ortaya da bir tane domates. Şöyle bastıralım. Bunun artık suya ihtiyacı yok. Kapağını kapatıyoruz. Ee, az önce de söylediğim gibi bastıracağız. Suyu üstün taşmayacak. İçinde su kalmayana kadar. Şöyle yemeğimizi bir gösterelim. Görüntüyü görüyorsunuz. Efsane bir görüntü var. İçinde gördüğünüz su sizi yanıltmasın. Tamamen buhardan dolayı bu şekilde görünüyor. Ortalama kırk dakika pişirdik. Kaynadıktan sonra altını kapatacağız. Altını kapattıktan sonra da bir beş dakika dinlendireceğiz. Hem yemek kendine gelecek hem de sosu içine çekecek. Arkadaşlar yemeğimiz bu. Şöyle bir çevirelim. Efsane bir görüntü var. Patlıcandan çıkan yemeği gördünüz. Söylediğim kadar oldu. Kesinlikle tavsiye ederim. İnşallah öğretici hayırlı video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.